Yepyeni bir haftadan hepinize merhaba. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu haftanın özelliği bir ay tutulmasını arkamızda bırakıyoruz ve bir güneş tutulmasına yürüyoruz. Yani bir ay tutulmasıyla iki tutulma arası diyelim. İki tutulma arasındaki bir haftadayız. Bu iki bayram arasında evlenilmez gibi oldu ama hakikaten iki tutulma arasındaki önemli bir haftadayız. Bunu niye söylüyorum, özellikle altını çiziyorum? Çünkü daha farkındalıklı olmamız gerekiyor. İki tutulma arasında olmak demek sıkıştığımız yerleri gösterir. Tam da Satürn Oğlak'tan çıkıyor. Son 2 yıldır sıkıştığımız olaylar. Kendimizi gerçekten yetersiz, değersiz hissettiğimiz konuların çok fazla önümüze geldiği, ya ben burada yeterli miyim, ben yeteri kadar bunu yapabiliyor muyum ya da neden başaramıyorum, bu bir başarısızlık mı, bu bir başarı mı gibi çok fazla sorguladığınız bir hafta içinde olabilirsiniz. Bu haftanın konusu biraz daha kendinizde ne kadar değer duygunuzun yüksek olduğunu hissetmeniz gerektiğini gösteriyor. Siz değerli bir insansınız. Bugüne kadar da değerli işleri elinizden geldiği kadar yaptınız. İnsanların size bunu hissettiriyor olması sizin böyle bir olduğunuz anlamı taşımıyor. O yüzden mümkün oldukça bugün bu konuyu daha fazla özümseyin. Kendinizi bu alanda düşünün. Hiç kimsenin size bu şekilde davranmasına izin vermeyin. Ya da hiç kimsenin düşüncesi sizin gerçekliğiniz olamaz. Öyle değil mi? O zaman başlayalım. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar. Sevgili koçlar, bu hafta hayatınızla ilgili bazı kararları verirken daha kendinizi çok çalışırken bulabilirsiniz. Yani bir karar veriyorsunuz ama onun arka planında daha fazla çalışmak, daha fazla efor harcamak isterken hafta ortasına doğru ilişkilerle ilgili yorgunluklar yaşayabilirsiniz. Arkadaş işle mi uğraşacağım yoksa insanla mı uğraşacağım dediğiniz bir nokta söz konusu olabilir. Bir konuda özlemleriniz çok büyümüş de olabilir. Bir şeyi çok özlüyorsunuzdur. Bir ilişkiniz, belki bir farklı bir konuda, farklı bir şehirde bir aileniz, özlemle ilgili duygular, yalnızlıkla ilgili duygular, değer duyguları, bunları sorguladığınız bir düzen içinde olabilirsiniz ama bu hafta içerisinde son 2 yıldır ne yapmaya çalışıyorsanız, işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili her türlü konuda bir yükselişe geçme ya da bu haftayla ilgili kendinizi daha fazla ortaya sunma gibi pozitif anlamda güzel gelişmeler yakalayabilirsiniz. İş hayatınızda lütfen yılgınlık yapmayın, pes etmeyin, motivasyonunuzu düşürmeyin. Mümkün oldukça daha hızlı, daha interaktif işler içerisinde olmanızı tavsiye ediyoruz sevgili koçlar diyoruz. Keyifli, güzel haftalar diliyoruz.
Evet sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sizler de iki tutulma arasındaki haftayı yaşıyorsunuz. Bu hafta hayatınızla ilgili vereceğiniz kararlar oldukça önemli olacak. Şüphelendiğiniz, kaygılandığınız, korktuğunuz bazı şeylerin gerçekliğiyle belki yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da bunları yönetmek biraz sizin için zor olabilir. Bu olayları düzenlemek, toparlamak, biraz köşeye sıkıştığınız bu konuları tam düzene oturtturmak da diye isimlendirebiliriz. Bu hafta bu konulara biraz dikkat edin. İlişkilerde bir değişime gidiyorsunuz. Önemli bir dönüşüm zamanı sizin için. Farklı bir şeyler yaşayacaksınız. Bunlara hazırlıklı olun. İş hayatınızda da bazı değişimler içerisinde olabilirsiniz ama hafta başını kalıcı işler, ne istediğinizi bileceğiniz, yani ne istiyorum ben, ben acaba gerçekten nerede olmak istiyorum dediğiniz bir hafta başı yaşayabilirsiniz. Bunu iyi yönetmeye çalışın bu hafta içinde. Özellikle parasal konular da çok önemli olacak sizin için. Finansal konulara da karşı da biraz daha tetikte olun. Bir şeyi almak, satmak için çok uygun bir zaman diliminde olmayabilirsiniz. Bu konuda biraz daha sağduyulu olmanızı tavsiye ediyoruz. İkili ilişkilerde de yanlış anlaşılmalara özellikle Perşembe ve Cuma günleri, hafta sonunda dahil olabilir. İlişkilerde kendinizi çok öfkeli hissedebilirsiniz. Birilerine laf yetiştirmek ya da birilerinin bir konuda hakkınızı aramak doğru bir fikir olmayabilir. Kendinizle ilgilenmeniz gerekiyor. Biraz olayları bu açıdan değerlendirin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Evet, geçiyoruz şimdi ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlara. Sevgili ikizler, bu hafta içerisinde evet, ilişkiler çok önemli olacak sizler için de ama hafta başında bir konuda hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Yani bu hayal kırıklığını nasıl yönetmeye çalışıyorsunuz ya da ne konuda kaygılarınız var? Eğitim hayatınızla ilgili mi? İş hayatınızla ilgili mi? Bunu çok fazla bilmiyorum. Bunu siz daha iyi tanımlayabilirsiniz. Mümkün oldukça hayatınızla ilgili kararları verirken daha sakin ve sağduyulu olmanız gerekiyor. Çünkü ikizler ve yay aksında ay düğümlerinde kadersel dediğimiz şey seçimseldir. Yani bir şeyleri seçmek durumunda kaldığınız olaylar yaşayabilirsiniz. Buna biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hafta seçtiğiniz şeyin hayatınıza çok kolay dahil olması ve bundan sonraki süreçte hep o insanla ya da o iş ile anılmanız, o konularla anılmanız söz konusu olabilir. Biraz daha sağduyulu olun. Geçmiş bir ilişkiniz önünüze gelebilir ve burayla ilgili bir konuda imtihan olabilirsiniz. Geçmiş bir iş projeniz de olabilir ya da geçmiş bir kırgınlığınız da olabilir. Böyle ağzınıza ne geliyorsa söylemek yerine olayları daha kontrol ediyor olmak, daha sakin kalmak iyi bir fikir olabilir. Eğitim hayatınız, iş hayatınız, burayla ilgili artık ciddi bir yapılandırmaya, bir hayata gidiyorsunuz. Daha somut işler yapmak, bugüne kadar yaptığınız işlerde yarım kalmış şeyleri artık daha fazla ortaya sunmak, daha kolektif olmak, daha toplumsal olmak gibi şanslar yakalayacaksınız. Size çok iyi gelecek bir süreç başlıyor.
Bunu da mümkün oldukça iyi bir şekilde değerlendireceğinizden eminiz. Ama ilişkiler konusunda lütfen biraz daha sağduyulu olup çok fevri ve çok öfke dolu olmamayı tercih edin diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Evet sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler. Evet, kolay şeyler geçmedi, zor şeyler çok fazla oldu. Eminim ki yaşadığınız zorlukların içerisinde de bazı kolaylıkları da yakaladınız. Bazı fırsatlar da oldu. O kadar da çok negatif yorumlamayalım ama tabii ki çok kolay olmadığı da bir gerçek. Bazı zorlukları yaşadınız. Hayatınızla ilgili yaşadığınız şeylerde artık bir finale gidiyorsunuz. Bir final sezonu içerisindesiniz. Bu finalinizden eminim çok güzel olacağından da şüphem yok. Ama tabii ki neler öğrendiniz? Hayatınıza neler kattınız? Yaşantınızda ne gibi olayları deneyimlediniz? Bunlar çok önemli. Özellikle bu hafta içerisinde ilişkilerle ilgili konular her zamankinden çok daha önemli olacak. Bir şeylerin karar aşamasına gidiyorsunuz. Artık bitti. Yani bitmesi gereken her şey bitti. Burada farkındalıklı olup hayatınızı yeni bir döneme taşımanız gerekiyor ve bunu fark edeceksiniz. Özellikle çalışma ortamınız, iş ortamınız, burada bazı belki küçülmeye gitmeniz, biraz daralmaya gitmeniz gereken olaylar olabilir. Belki de çalıştığınız yerde çalışan arkadaşlarınız, çalışma arkadaşlarınızla ilgili belirli sorumluluk paylaşımlarında sorumluluklarınız çok fazla artabilir. Biraz çok çalışacağınız ve hayatta bazı şeyleri çok fazla anlamanız gereken bir sürece ilerliyorsunuz. Özellikle parasal anlamda rahatlayacağınız, ortaklık ve ilişkilerde daha fazla genişleyeceğiniz de bir dönem olacak sizler için. İlişkiler konusunda özlem duyduğunuz, biraz yorulduğunuz, kendinize anlatamadığınız konular söz konusu olabilir bu hafta. Çok fazla kendinizi köşeye sıkıştırmayın bu hafta içerisinde. Yakın çevreniz, iletişiminiz, akrabalar, kardeşler, yakın dostluklarınızla olan iletişimlerinizde bazı değerlendirmelere gitmek durumunda kalabilirsiniz. Hafta ortasına doğru evinizle ilgili konular, evin içerisinde taşınma, yer değişikliği gibi konular ya da evinizin içinde yapacağınız tadilatlar da belki söz konusu olabilir. Sanki belki de yaşama alanınızı biraz daha toparlama, düzenleme gibi konulara da gidebilirsiniz. Eksikliklerinizi görmek de olabilir bu. Biraz daha kendinizi daha fazla sosyal ilişkilerden soyutlayarak mutlu etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Zaten diyeceksiniz ki yüzyılın pandemisini yaşıyoruz. Sosyal bir ilişkimiz de kalmadı. Böyle düşünüp böyle değerlendirmeyin. Sosyalleşmek demek sokağa çıkmak, dışarıda olmak, insanlarla iletişim halinde o şekilde olmak değil. Sosyal olmak bazen de hayatın içerisindeki bazı gereklilikleri kabul etmek de olabilir. İlişkileriniz, belki de yaşama bakış açınız, belki yaşama bakış açınızla bir değişim yaratarak daha fazla sosyalleşebilirsiniz.
Biraz daha böyle düşünün. Belki felsefi anlamda hayat görüşünüzü, hayat bakışınızı değiştirmeniz size bu hafta çok iyi gelebilir. Neden bu hafta çok iyi gelebilir? Çünkü iki tutulma arasındasınız. Evet, köşeye sıkıştığınız her şeyde bir aydınlık yakalayacaksınız. Bakalım neler olacak? Videonun altına da yaşadığınız gelişmelerden bizleri haberdar etmeyi unutmayın diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar. Sizler için de güzel, keyifli bir hafta başlıyor efendim. Biraz parasal konular çok önemli olabilir sizin için. Finansal anlaşmalar, sözleşmeler, alım, satım ya da değerler, yaşam değerleri. Bu hafta değerlerinizi sorguladığınız bir hafta olabilir. Bunu konuştuğunuz bir hafta olabilir. Burayla ilgili görüşmeler, konuşmalar, anlaşmalar yapabilirsiniz. İlişkilerdeki değer sorgunuz da olabilir bu. Bunu bilmiyorum ama biraz daha yaşamla ilgili, yaratıcılığınızla ilgili sanki yaratıcılığınızın kısıtlandığını düşünüyor olabilirsiniz. Bir şeylerin size baskı getirdiğini, baskı oluşturduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Olaya böyle bakmayın. Biraz daha derinleşmek olarak bakın. Daha iyi ne yapabilirsiniz? Daha iyi bazı şeyleri nasıl yönetebilirsiniz? Bu açıdan değerlendirin. Yeni bir iş ortamı başlatabilirsiniz hayatınızda. Bir işe girebilirsiniz. Belki de kendi işinizi, kendi alanınızı oluşturacaksınız. Kendinize bir yer açacaksınız. Burada da bir farkındalık söz konusu olabilir. İş hayatınızda yöneticilerinizle ilgili bazı çekişmeler, bazı gerilmeler yaşıyorsanız lütfen bu hafta çok dikkat edin. Çok büyük rekabetler içerisine girmeyin. Ya da ben istifa ediyorum, çekiyorum, gidiyorum, ben daha katlanamam gibi ifadeler çok doğru olmayabilir. Buradaki savaşınız kendinizle aslında. Neyi istiyorsunuz, neye ihtiyacınız var? İş hayatınızda belki onurlandırılmak istiyorsunuz ama bunu yeteri kadar göremiyorsunuz. Hayatınızda düşünseniz de kim kimi onurlandırıyor ki, kim kime bir şeyi takdir ediyor ki? Biraz daha bu konuda sabırlı olmanızı tavsiye ediyoruz. Malum 21 Aralık çok önemli bir Satürn Jüpiter kavuşumu yaşayacağız Kova burcunda. Bu sizi çok etkileyecek. Sizin için çok önemli bir başlangıcı ifade ediyor. Biraz daha sabırlı olmanız, bu iki tutulma arası geçecek bu haftayı çok daha iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Evet, şimdi geçiyoruz Başaklara. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar. Sizler için hafta çok daha duygusal ve çok daha önemli başlıyor olabilir. Bazı konularda aileyle ilgili, anneyle ilgili, ilişkilerle ilgili konular bir tık daha ön planda olabilir. Aynı zamanda belki de duygusal anlamda bir karar veriyorsunuz. Bir aşama kat edeceksiniz, bir level atlıyorsunuz. Önemli bir karar bu. Duygusal bir karar belki. Belki de mantıklı olanı seçeceksiniz. Burada bir savaş veriyorsunuz. Taşınma, yer değişimi, evle ilgili konular, belki annenizin eviyle alakalı konular, belki hayatınızda farklı bir kadınla ilgili konular, belki kadın patronunuz işten ayrılma kararı aldı ve siz orayla ilgili bazı durumları değerlendirmek, bir fırsatı oluşturmaya çalışıyorsunuz. Gibi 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 size milyon senaryo yazılabilir ama tabii ki hayatınızda bu konu nasıl ilerliyor?
Eğer parasal anlamda bazı kaygılar ve korkular yaşıyorsanız ve bunları yönetmekte zorlanıyorsanız bu hafta biraz sakin kalın. Taşınma, yer değişikliği gibi konular önemli olabilir. Belki bir iş teklifi alırsınız. Belki koşullar öyle gelişir. Ve oranın o yere geçmeniz gerekiyor olabilir. Belki uzun zamandır iş arıyorsunuz, bulamıyorsunuz ama bir fırsat gelişti. Parası iyi değil gibi. Bunları düşünmeden harekete geçme ve yeni bir başlangıç yapma zamanı. Bu hafta lütfen küçücük de olsa önünüze gelen her fırsatı değerlendirmeyi seçin. Mükemmel olanı o an bulamasanız da mükemmelleştirme konusundaki yetenekleriniz olduğunu unutmayın ve bu yolu seçin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Evet, şimdi geçiyoruz sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar. Sevgili teraziler, bu hafta sizler için biraz duygusal, biraz içi dönük başlıyor olabilir. Hafta ortasından sonra daha fazla ilişkiler, daha fazla aşkla ilgili konular ya da yapacağınız önemli konuşmalar haftaya damgasını vurabilir. Çünkü ay hafta ortasında terazi burcunda olacak ve ilişkiler konusunda kendinizi çok fazla ortaya sunabileceğiniz, önemli konuşmalar yapabileceğiniz, kendi gerçekliklerinizi daha fazla ortaya sunabileceğiniz bir hafta yaşıyor olabilirsiniz. Parasal ihtiyaçlarınız ne durumda? Parasal konularla ilgili önemli gelişmeler yaşamaya açık bir süreçte misiniz bilmiyorum ama Perşembe ve Cuma günleri ekonomik anlamda vereceğiniz kararlar çok önemli olabilir. Burada acele kararlar içerisinde olmayın. Belki bir şeyi satacaksınız, yerine bir şey almayı düşünüyorsunuz. Belki araba alacaksınız, belki ev satacaksınız, ev alacaksınız, bilmiyorum. Burayla ilgili yapacağınız finansal konularda daha dikkatli olun. Yakın çevreniz, ilişkileriniz, akraba ilişkileriniz, kardeşlerle olan ilişkilerinizin çok fazla gündemde olduğu bir dönem ve süreç olabilir. Ya da seyahat etmeniz gereken ama belirli kısıtlamalar içerisinde kaldığınız, iletişimin çok arttığı, hiç duymadığınız, hiç belki de öğrenmekte çok zorlanacağınızı düşündüğünüz konuların bile ayyuka çıktığı, öğrendiğiniz bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. Burada daha sağduyulu olun. Her gördüğünüze, her duyduğunuza yorum yapıp inanç sergilemeyin, sorgulamayı seçin, araştırmayı seçin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Evet sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, Venüs tüm hızıyla yükselen burcunuzda kavuşuyor. Eğer akrep burcuysanız ve akrebin ortalarında doğduysanız bu Venüs etkisini çok güçlü bir şekilde hissediyor olacaksınız. Parasal konular, finansal yatırımlar, değerler önemli olacak. Yaptığınız yatırımların, eskiden yaptığınız yatırımların daha fazla değer kazandığını görebilir ya da bunları satışa sunabilirsiniz. Satmak isteyebilirsiniz. Bir şeyleri geliştirmek isteyeceğiniz bir süreç. Ekonomik anlamda daha rahatlayacağınız bir süreç başlıyor diyebiliriz. İlişkilerde, evliliğinizde bir karar aşamasına da gidiyor olabilirsiniz. Burada vereceğiniz kararlar çok önemli olacak. İş ortamınızda bir değişim, iş ortamınızda sorumluluklarınızın artması, özellikle Haziran'dan beri iş ortamınızda çok köşeye sıkıştığınız konular yaşıyor olabilirsiniz ama şimdi bir şeyler daha farklı ve önemli bir pozisyona geçmeye doğru ilerliyor. Belki terfi, belki iş değişikliği, belki de Şehir değiştiriyorsunuz. Belki de bir konuyla ilgili bir karar vereceksiniz ve bir değişime gideceksiniz. Bu hayatınızda her neyse ama iki tutulma arasında olduğunuzu unutmayın. Çok büyük radikal değişimler yapmak, bu eğer sizin elinizdeyse biraz daha düşünerek gidin. Ama değil, koşullar böyle gerektiriyorsa da böyle kendinize güvenerek ilerleyebilirsiniz diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar sizler için önemli mevzu ve meselelerin başladığı dönemler geldi. Neden? Çünkü burcunuzda çok güzel bir güneş tutulması yaşayacaksınız. Uzun zamandır çok yoruldunuz. 2015 yılından beri birçok konuyu anlamaya çalışıyorsunuz. İnsanları, yaşamı, doğayı, her şeyi anlamaya çalışıyorsunuz. İnsanların her ihtimale karşı iyi kalabilmelerini umut ediyorsunuz. Umutlarınız hiç bitmiyor çok şükür. Biraz daha bu dönem hayatınızla ilgili geçmişte yarım kalan, sizin zorlandığınız konuları tamamlamayla ilgili durumları önünüze getirebilir. Bazı konularda, belki de umudunu kestiğiniz konularda bu hafta gerçekten yeşerdiğini, umutlarınızın yeşerdiğini, daha iyi sonuçlar aldığınızı görebilirsiniz. Uzun zamandır yaptığınız işlerde parasal belki karşılık almıyordunuz. Parasal emeklerinizin karşılığını almıyordunuz. Burayla ilgili iyileştirmeler, kariyerinizle ilgili bazı konuşmalar bu hafta yapılabilir. Bunlara elinizden geldikçe siz de eski heveslerinizi güncelleyerek hareket etmeyi seçin. Umutsuz olmayın. Bu hafta sizler için oldukça önemli bir hafta, bunu unutmuyoruz. Belki bir parçacık cesaret sizin hayatınızı değiştirebilir bir noktaya gelebilir diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar artık sizin için çok önemli dönem başlıyor. Yani 2 yıl çok yoruldunuz, çok yıprandınız. Bunu her videoda, her şekilde sizlere söyledik. Şimdi artık Satürn Oğlak Burcu'ndan çıkıp Kova Burcu'na geçiş yapıyor. Bir tık daha böyle rahat nefes alacaksınız. Biraz daha işler yoluna girecek. Biraz daha yaşamdaki konularınız değişime uğrayacak. Birebir ilişkiler tarafından değil, daha kolektif tarafından konuları değerlendireceksiniz. Daha keyifli bir dönem sizler için başlıyor diyebiliriz. Ama tabii ki bu süreci değerlendirmeniz, olaylara bakış açınız çok önemli. 2 yıl boyunca bir yağmur yağdı, sürekli bir yağmur yağdı. Belki aralarda minik minik güneşler açtı size ama bu yağmurlar yağarken dünyaya yağdı. Yani sadece size de yağmadı, herkese yağdı ama siz sanki üzerinize daha fazla yağmış, daha fazla ıslanmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Kiminiz çok hazırlıklıydı, kiminiz hiç hazırlıklı değildi. Şimdi olaylara bakış açınızı nasıl geliştirdiniz? Şimdi güneşli günler geliyor. Evet doğru. Bazı hasarları onarmak, bazı yaşadıklarınızı onarmanız gereken bir süreç başlıyor olabilir.
Bunu da çok iyi başaracağınızdan eminiz. İki tutulma haftası, yani iki tutulmanın arasındaki bir haftadayız. Bu haftayı nasıl değerlendirebilirsiniz? Bu hafta biraz daha hafta başında iş ilişkilerinizi düzene koymak ya da biraz seyahat etmeniz gereken ama işte bu seyahat engellerinin de olmasından kaynaklı burada nasıl idare edeceğinizi bilemediğiniz, yönetemediğini bilemediğiniz konular olabilir. Çocuğunuz varsa çocukla ilgili kaygılar, projeler, bazı konular gündeminizde olabilir. Ya da bunlara sahip değilseniz hayatınızla ilgili daha fazla nasıl bir yön kazanacaksınız bu hafta? Burada biraz köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz kendinizi. Bir konuda köşeye sıkıştığınızı düşündüğünüz konuda bir yenilik yapacaksınız. Yeni bir şeye başlayacaksınız. İki tutulma arasındaki bu hafta sizin yaşantınızla ilgili bazı konularda güçlü aydınlığa kavuşmanız, güçlü bir şekilde kendinizi fark etmenizle ilişkili olacak. Aslında neye ihtiyacınız var ya da neye gerçekten ihtiyaç duyuyorsunuz, bunu anlayacaksınız. Ve bununla birlikte iş hayatınızda, kariyer hayatınızda bir büyümeye, bir başlangıca, yeni bir zirveye doğru gidiyorsunuz. Bu sizi çok heyecanlandıracak. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. İlişkilerden yana yüzümü gülmedi diye söyleniyor olabilirsiniz ama aksine gerçekten muhteşem bir dönem geliyor sizler için. İlişkiler konusunda kendinizi daha özgür, daha rahat, daha anlaşılır hissedeceksiniz. Biraz daha sabırlı olmanızı bizler tavsiye ediyoruz tabii ki. Sizler de yeteri kadar sabırlı insanlarsınız biliyorum ama birazcık daha böyle son pik yapmış olabilir sabırsızlığınız. Ya yeter artık, geliyorsa da iyi şeyler gelsin, geliyorsa da güzel şeyler gelsin diye söyleniyor olabilirsiniz. Gelecek, güzel şeyler gelecek, sabırlı olun. Bu hafta sadece özellikle Salı ve Perşembe arasında ilişkilerle yüksek gerilim yaşamak, iş ortamınızda, çalışma arkadaşlarınızla ilgili bazı olayların pik yapması söz konusu olabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Çok fazla agresif yaklaşımlar, öfkeli yaklaşımlar ya da birden ilişki kesici, bitirici yaklaşımlar içerisinde olmayın diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, bu hafta sizler için önemli güzel bir hafta. Ay'a Başak Burcu'nda başlıyoruz. Bu hafta içerisinde özellikle sorumluluklarınızı toparlamak isteyeceğiniz, biraz daha disiplinli olmanızı gerektirecek bir hafta olabilir. Perşembeden sonra daha fazla kendinizi doğru ifade edebilirsiniz. Bazı konularda biraz manipülatif konuşmalar yapmanız ya da ilişkilerde yanlış anlaşılmanız söz konusu olabilir. Bu haftaya biraz dikkat edelim. Özgürlük alanınızı belirlemek, taşınmak, yer değiştirmek, bir şeylere isyan etmek, bu işlerin böyle gitmiyor olduğunu fark etmeniz, Daha köşeye sıkıştığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi Satürn de Kova burcuna geçecek. 100 yılın kavuşumu geliyor 21 Aralık'ta. Herkes sanıyor ki 21 Aralık'ta kovalara bir şey olacak. Öyle bir şey olmayacak. Sadece bir şey değişecek ama siz bunu ne kadar fark edeceksiniz? Hayatınızda ne kadar size sirayet edecek? Tabii ki bu kişiye özel, doğum haritanıza özel bir bilgi, daha isabetli bir bilgi almak istiyorsanız bu şekilde kendi haritanızı yorumlayabilme becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Ama mümkün oldukça yeni dönemi hissetmenizi tavsiye ediyorum. Bir şeyler değişecek, sizler fark edeceksiniz. Yeni bir düzen başlıyor. Bunlar kötü, negatif değil, tam tersi sizi oluşturan konular. Acı çekmek yaşantımızda bizi insan yapan duygulardan biridir. Acı çekmek korkutucu gelir insana. Neyin acısını çekeceğim ben, üzülecek miyim vesaire. Aslında üzüntülerimiz, yaşadığımız duygusal travmalar, her yaşadığımız şey bizi insan yapan şeylerdir. Satürn de bizi insan yapmak için çaba sarf eder. Eğer zaten o algıdaysak ve o yoldaysak bu bize acı vermez. Aksine ne kadar güzel bir insan oluyoruz, ne kadar muhteşem oluyoruz diye bununla ilgili belli sevinçler ve belli mutluluklar, belli düzenler yaşarız. Buradan kaygı duymayın, bundan korkmayın. Bu alanı sevin ve burayı geliştirin tavsiye ediyoruz. Bu haftada yeni bir düzene başladığınızı düşünerek, yani seyahate çıkacaksınız ve yanınıza almanız gerekenler var. Böyle düşünün. Bunların hazırlıklarını yapabilirsiniz mesela. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, zor birkaç hafta geçirmiş olabilirsiniz. Böyle kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Neden? İki tutulma arasını yaşıyoruz şu an. Sizler de iş hayatınız olabilir, aile ilişkileriniz olabilir. Burayla ilgili konularda bazı sıkışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Aile sağlığı, sorumluluklar, bunları toparlamak biraz zor geliyor olsa da bu hafta işler yoluna gidecek. Konuları çok net öğreneceksiniz. Hayatla ilgili konuları çok daha net göreceksiniz. Yaşamda özellikle neye ihtiyacınız olduğunu anlayacağınız bir hafta içindesiniz. Hafta başında bazı hayal kırıklıkları, bazı korkular, bazı kaygılar tetiklenebilir. Bunları çok fazla içinizde büyütmeyin, abartmayın, daha sakin kalmayı seçin diyoruz. Özellikle ikili ilişkilerde yapacağınız görüşmeler, yeni bir iş başvurusu, yeni yapacağınız bir iş görüşmesi bu hafta çok önemli olabilir. Bunu da bu hafta mutlaka değerlendirin. Yeniden başlayabilirsiniz. Bir şeyleri küçükten başlıyormuş gibi düşünmeyin. Yani ben buradan yeterli parayı alamıyorum, hakkım bu mu benim değil. Bir şeye başlamak çok önemli. Başlamaktan korkmayın. Eğer belirli bağımlılıklarınız varsa, atıyorum işte çok kilo aldığınızı düşünüyorsanız, bedensel olarak kendinizi huzurlu hissetmiyorsanız bu hafta bazı değişimleri yapmak için artık kararlı olmanızı tavsiye ediyoruz diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz.